Sen bir dahisin, biliyorum.
Buyurun Betüş Hanım.
Ah sağ ol Firuzeciğim.
Afiyet olsun. Ay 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 şu yakışıklıya bir bakın hele.
Aman neresi yakışıklı?
Hadi oradan. Saçlarımı kestirmeme rağmen çok havalı görünüyorum.
Şımarık gitme aynaya bak.
Aa, çocuklar başlamayın, daha bugün okulun ilk günü.
Ceren!
Aa Cem, forman çok yakışmış hayatım. Yani tam bir liseli olmuşsun. <laughs> Hadi otur da kahvaltını et bakalım.
Abim liseye başlayan tek ayı, değil mi Betüş?
Ceren, o ne biçim laf kızım, çok ayıp.
Harçlığıma zam yapıldı ya, onu kıskanıyor.
Aşk olsun kızım. Yani sana da yeterince harçlık vermiyor muyuz çocuğum?
Ama ona daha fazla veriyorsun.
Ha, iyi de Cem hafta sonları dershaneye gidecek biliyorsun. Harcamaları artacak o yüzden. Küçük prensesimiz nerede?
Odasında canım, giyiniyor. Birazdan gelir.
Betüş Hanım, bu Çilek niye okula gitmek istemiyor?
Yeni bir ortama girecek ya, huzursuzlandı birazcık. Ama konuştuk geçti. Şimdi gerçekten çok istiyor. <laughs>
Ay okul formasını çok merak ediyorum. Nasıl oldu acaba? <laughs>
Ya sahi nerede kaldı Çilek? Çilek! Kızım hadi giyindiysen gel artık. Bak okula geç kalacağız sonra.
Geliyorum anne. Hadi göreyim seni Çilek. İyi şanslar sana da. Hoşça kal Çilek. Hoşça kal kopya Betüş. Şimdi konuşamaz. Tam olarak annem haline gelsin. O zaman onu çözeceğim.
Ah, aman da geliyor benim kızım. Ne güzel olmuş. Gel.
Sen ne güzel olmuşsun. Yerim ben seni. Gel bakayım gel.
Saçlarını kendin mi ördün? Evet.
Çok cici olmuş, aferin.
Teşekkürler Cem.
Sen bana ne zamandan beri Cem diyorsun?
Abi.
<laughs> Hadi bakalım kahvaltına bir an önce başla, yoksa okula geç kalacaksın. Daha ilk günümüz bugün. Çilek, söylediklerimi düşündün iyice değil mi? Bir sorun var mı?
Ne sorun olabilir? Okula gitmeyi çok istiyorum. Anne.
Efendim canım.
Harika. Sesi de onunkinin aynısı. Hadi şimdi beni peri okuluna kaydetmeye götüreceksin. Tamam mı?
Tamam canım.
Periliçe ile konuşup beni onun sınıfına kaydedeceksin.
Peki Çilek.
Yaşasın, başardım. Annemden bile daha iyi oldu. Ne istesem yapıyor. Burada daha fazla kalmayalım. Biri giderse yakalanırız. Kapıya çıkalım, orada giyinip oradan doğru peri okuluna.
Nasıl istersen.
Hadi.
Avni evladım, sabah beri nereye bakıyorsun?
Halacığım ne olur biraz yavaş, Suzan duyarsa çok kızar. Perilere bakıyorum.
Perilere mi?
Allah aşkına sessiz ol ne olur. Evet, perilere bakıyorum. Aman Allah'ım, işte geldiler.
Ay kimler?
Geldiler. Periler, periler geldi.
Ay kim bu periler, Allah aşkına bana da göster.
Tamam, bakacaksan tam sırası. Bak bak, küçük küçük peri sihirle kapıda giyiniyor halacığım bak.
Ay tövbe estağfurullah, kapıda giyinilir miymiş?
Ya konuşacağına baksana hala, bak bak.
Bakayım dur. Ah, aman Allah'ım.
Nasıl oldun Betüş?
Çok güzel.
Hadi gidelim.
Hadi.
Gittiler. Hem de sihir yaparak.
Deme. Gördün değil mi halacığım, gördün değil mi halacığım? Sen de gördün.
Gördüm, gördüm.
Nereye gidiyorsun halacığım, nereye gidiyorsun?
Yüzümü yıkayacağım. Belki biraz kendime gelirim.
Tamam tamam.
Kapıyı açar mısın Avni?
Açarım tabii halacığım. Kapıyı açarım. Sen git hemen yüzünü yıka ama buraya gel. Hatta bence yüzünü kısmen yıka hemen gel. Gördüklerini Suzan'a anlat, tamam mı?
Anlatırım evladım, anlat.
Sağ ol halacığım. Hadi uğurlar olsun hala. Bu sefer unutmayacak. Evet hala bu sefer unutmayacak. Unutmamalı. Unutmamalı çünkü olay daha yeni oldu. Kesinlikle unutmamalı. Evet, unutmayacak.
Günaydın Avni.
Günaydın karıcığım, günaydın karıcığım.
Dur, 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 dur. Ne bu heyecan?
Şimdi anlayacaksın. Geç, geç şöyle otur, geç şöyle otur. Heyecanımın sebebini biraz sonra anlayacaksın karıcığım. Halam gelsin, sana anlatacaklarımız var.
Allah Allah, neymiş o?
Yok, ben şimdi anlatmam, bana kızarsın. Halam gelsin, o anlatsın.
Halan nerede?
Banyoda, şokta, yani şokta gördüklerinden dolayı şokta. Biraz yüzünü yıkıyor, kendine gelsin, gelecek ve sana anlatacak. <laughs>
Oh. Ay aman. Ay hava bir güzel bir güzel anlatamam.
İyi o zaman dışarıda kalsaydın.
Dudu, Yoksa sen beni evde istemiyor musun?
Aklı dışarıda olan sensin. Her dakika dışarı çıkıyorsun Taci.
Karnım bozuk, ne yapayım? Eve mi yapayım?
Ay biz senin karnının bozuk olmadığı zamanı da biliyoruz. 10 dakikada bir dışarıdasın Taci.
Ay Dudu, niye taktın şimdi buna? Bırak da azıcık gezip tozmaya, hava almaya hakkım olsun. İnsanlar gerçek köpeklerini bile günde 3 kere dışarı çıkarıyorlar. Ben insanım, insan.
Bana cevap verme Taci.
Tamam. Nereye bakıyorsun sen?
Nereye olacak? Tabii ki Betüşlerin evine.
Aman aman aman, Çileğe bak sen, ne güzel olmuş.
Olmuş ya. Fani okuluna gitmek istemiyordu. Demek Betüş onun aklını çelmiş.
Ha, ne o surat? Sen istemiyor musun Çilek'in fani okuluna gitmesini?
Tabii ki istemiyorum. Fani okuluna giderse fani arkadaşları olur. Büyüyünce de o fani arkadaşlarından birine aşık olur, onunla evlenir. Anasıyla teyzesinin yaptığını yapar. Yani kızlarımdan çektiğim yetmiyormuş gibi bir de torunumdan mı çekeyim? Ne şanssız kadınım.
Ay derdine bak derdine. Kendine gel Dudu. Çilek daha 7'sinde.
7'sinde neyse 70'inde de o olur insan. Gerisini Betüş bilir.
Nereye gidiyorsun?
Nereye olacak? Eda'nın evine. Eda'nın aklını çeleyim de bari toprak büyüyünce peri okuluna gitsin.
Ama Dudu, sen evde yokken ben dışarı çıkmak istersem ne olacak? Dinle beni. Ay, dinlemedi gitti. Ama ne olacak yani, ben şimdi yalnız kaldım. Karnım ağrıyor, midem bozuk. Ben ne yapacağım? Eve mi yapacağım?
Açıl susam açıl. Hop.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.